Herkese merhabalar. BilişimNotları Net olarak bu videomuzda Blockly Games'te müzik aşamamızı beraber yapacağız. Ee, müzik aşamasına geçmeden önce size yine web sitemizi hatırlatmak istiyorum. w w w nokta bilişim notları nokta net e, sayfamızdan e, bu konunun yazılı haline de ulaşabilirsiniz ve bunun dışında beş, altı ve yedinci sınıfların e, derslerinin, ders akışına da, e, günlük planlarına da ulaşabilirsiniz. Follow diyerek e, sitemizi takip alırsanız her yeni konuda size mail olarak bildirim gelecektir. Facebook'tan ve Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, müzik aşamamızı bir açalım. Zaten bize açıklama e, ipucu kısmı açıldı. İlk dört notunu yazın diyor. C dört, D dört, E dört, C dört. Şimdi bu sıralamayı ister not edin, isterseniz de zaten bize yardımcı olacak bölüm var. Oradan da takip edebiliriz. Müzik kısmından bloğumu alıyorum. Şimdi ilk koyacağımız zaten C dörttü. Bir kontrol edelim. C dört doğru yerde mi? Evet. C dört şu kısım doğru. Yinelenen diyerek ben buradan ekleyebilirsiniz ya da buradan yinelenen de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum. İkinciye bakalım. C dört değil de neydi? D dörttü. Yeniden koyuyorum. Bu sefer E dört ve bir tane daha koyuyorum. C dört. Programı çalıştıralım. Evet, ilk aşamamız oldukça basit. İkinci aşamamıza geçelim. İkinci bölümde fonksiyon eklememizi istiyor. Ee, bir blok içerisinde toplayacağız ve daha sonra da bu blokları çaldıracağız. Aslında döngü gibi düşünebiliriz. Şuradan hemen bir döngü alalım. İlk kısım diyebiliriz bu döngü için. Şöyle ekleyelim. İlk kısımdaki e, notalarımız buydu. Şimdi simgesine tıklandığı zaman bir kere çalacak ilk kısmı, sonra tekrar bir kere daha çalacak. Fonksiyonu çağırmış oluyoruz. Yani ilk kısmı ne yapacak? Biz çalıştırdığımız zaman ilk kısmı çalıştıracak. İlk kısım fonksiyonu çağırıyor burada. İlk kısımda neler var? C dört, D dört, E dört ve C dört notaları var. Bunu çalacak. Sonra ikinciye geçecek. İkincide ne var? Yine aynı şeyler. Ve tekrar bunu çalmış olacak.
Evet, devam ediyoruz. Bakın hep üstüne ekleyerek devam ediyoruz. Sıfırdan bir şey yapmıyoruz. Bu sefer diyor ki son not daha uzundur. Son nota da biraz daha uzun olacak. O yüzden seçim yaparken dikkat etmemiz lazım. Burada ikinci bir kısım oluşturmamız gerekecek artık. Şuna ikinci kısım diyelim. Şuradan bakalım ilk notamıza. Şurada E dörtmüş. Tekrar kopyalıyorum. Şurada F dört. Şimdi burada artık bakın uzun olması için notamızı değiştireceğiz. Şu içi boş olanı seçtim. Ve yerini ayarlıyorum. G dört. Şimdi buraya ne eklememiz lazım? İki tane ilk kısım çaldıktan sonra iki tane de ikinci kısım ekleyeceğiz ki sonuç alabilsin. <laughs> İnsan hemen kaptırıyor kendini. Devam edelim bakalım. Üçüncü bir fonksiyon oluşturun. İlk dört nota, nota daha kısadır diyor. Hemen oluşturalım. Hatta şöyle de oluşturabiliriz bence. Burayı tamamen kopyalayalım. Üçüncü kısım diyelim buna da. Bakalım üçüncü kısımdaki notalarımıza. Şurada bakın notanın şekli değişiyor. Tam olarak müzikten anlamadığım için de çok <laughs> fazla yorum yapamıyorum ama yerini ayarlayalım. Yukarıda. İkincisi de yine. Bunlar daha kısa olanlar. Bu sefer biraz daha yukarıda. Yine böyle. G dörtte sanırım değil mi? Evet, G dörtte. Yinelenen. Bu sefer şurada. Şimdi bakın bu sefer kısalardan değil normallerden alacağız. Yerine bakalım. G dörtte. Üçüncü kısmı da hemen ekleyelim. Üçüncü kısımdan da iki kere çalacak.
Evet, beşinci seviyeye hazırız tabii ki. Şarkıyı tamamlayın diyor artık. Yani bir dördüncü kısım daha ekleyeceğiz. Şunu şöyle çekeyim. Şu arkadaşı yukarı kaldıralım. Ya da şuraya da koyabiliriz. Bakalım dördüncü kısım uzun mu? Kısa. Şundan yine çoğaltalım. Dördüncü kısım diyelim. Bakalım notalarımıza. Bu şekilde şurada C dörtte ikincisi buradan A üç oldu. Biraz daha ineceğiz. Şurada G üç oldu. Şimdi boş olan şurada. Dördüncü kısmı da ekleyelim. Pardon. Yanlış aldım. Seni bir çöpe taşıyalım. Dördüncü kısım. Dördüncü kısım. Evet, tamamladık. Şimdi bakalım ne isteyecek. Enstrüman e, kod bloğumuz geldi. Piyano olarak ayarla şeklinde örneğimiz var. Bizden ne istiyor? Keman olmasını istiyor. Şuradan enstrümanı ekleyelim hemen başlangıca. Neden başlangıca ekliyorum? Çünkü şu fonksiyonları çağırmadan önce keman olarak ayarlaması lazım. Piyanodan buna geçecek. Ve ondan sonra fonksiyonları çağırarak çalışacak. Evet, birazcık sesi de azaltayım <laughs> arkadaşlar. Tamam diyorum. Ve yedinciye geçiyoruz. Yedinci de diyor ki iki gecikme bloğuna sahip ikinci bir başlangıç bloğu oluşturun. Ardından Friary Jackes'ı oynayın. Ee, <laughs> parçamızın adını telaffuz edemiyorum ama. <laughs> Şimdi bunu ben şöyle çözdüm. Yeni bir blok oluşturdum. Bunun adına blok dedim. Fonksiyon oluşturdum, öyle diyebiliriz. Şimdi bu fonksiyonu şuraya taşıdım.
Aa, kalabilir de bu burada kalsın. Şimdi aynı parçanın tamamını burada çalacak. Bir tane bir bastığımızda bir kere çalış, yani simgesine tıkladığımızda play programı çalıştır simgesine tıkladığımızda bloğumuzu çalacak. Ayrıyeten bir tane daha bölüm oluşturuyoruz. Burada da ne yapacak? İki tane e, şu müzik içerisindeydi. Sessizlik ekleyeceğiz ve daha sonradan başlayacak. Yine bir blok ekleyeceğiz. Bir çalıştıralım. Evet, ikisinin de çalıştığını görüyoruz. Hatta dikkat ettiyseniz birisi keman olarak çalıştı, birisi piyano olarak çalıştı. Evet, sekizinci bölümde ne istediğini okumamışım. <laughs> Her başlangıç bloğunda iki kez oynamalıdır diyor. Yani birer blok daha ekleyeceğiz. Evet, kaçırdığınız ipuçları olursa yardıma tıklayabilirsiniz bu arada. Evet, son bölümümüzde arkadaşlar artık dört tane oluyor. dört başlangıç bloğu oluşturun diyor. Doğru sayıda gecikme bloğu ekleyin diyor. Şuradan iki tane daha ekleyebiliriz. Şöyle ekleyelim. Şimdi şu ikisinde bir sıkıntı yoktu. Ee, üçüncüye bakalım. Üçüncüde bekleme iki tane daha artacak. İki tane daha arttıralım beklememizi. Şuraya, şuraya koyalım. Üçüncü bu olsun. Bir tane daha koyacağım. Sonra diğerine bakıyorum. Sonuncu da iki daha ekliyoruz. Dört altı tane olacak. Müziğin altındaydı. Niye buradan yinelenen kullanmıyorum acaba diye sordum kendime hemen. <laughs> Beşinci ve altıncıyı da ekleyip koyuyorum. Hatta bunlar da farklı farklı enstrümanlar da ekleyelim. Hepsi aynı olmasın. Şunda mesela ne çalsın? Banço çalsın. Şundan bir tane daha ekleyelim. Burada da flüt çalsın. Bunu zaten piyano çalıyordu. Ekleyip piyano diyelim. Onu da eksik kalmasın yazık. <laughs> Onu da ekleyeyim. Piyano koyduk. Evet, bakalım. Evet, bu kadar. onuncu seviyeye bakalım. onuncu seviyede artık her şeyi oluşturun diyor. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz diyor. Keşfedebileceğiniz farklı bloklar var diyor. Yeni blok var diyor. İyi eğlenceler. Başkalarının yazdıklarını görmek için galeriye bakın. İlginç bir şey oluşturursanız da yayınlamak için galeriye gönder düğmesini kullanın diyor. Galeriye bir bakalım mı örneklerden? Bir tanesini dinleyelim mesela. Şu Star Wars'u dinleyelim. Evet, bu şekilde oluşturup galeriye göndermişler. Eğer müzikle ilginiz varsa, müziği çok seviyorsanız sizin için çok eğlenceli olacaktır Blockly'nin müzik aşaması. Tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.